Günaydın.
Nothing like your smile in the morning.
Günaydınlar. Güzel bir sabah, güzel bir pazar günü. Sabah sabah ne bu enerji bilmiyorum ama her zaman sabah insanı oldum. Sesime bakar mısınız? Alerjim artıyor geceleri. Polene ve ev akarlarına alerjim var. Bir önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz de şuradan izleyebilirsiniz. Su içelim. Kalktım. Biraz tembellik yaptım. Klasik sabah rutini. Şimdi de yüz kremimi bir uygulayayım. Cildim aşırı kuru benim. Biraz da hassas. Şu kremi önerebilirim. Gerçekten çok güzel. Bu zamana kullandığım en güzel krem. Çok güzel nemlendiriyor cildi. Aynı zamanda yağlı yağlı da bir his bırakmıyor. Su bazlı değil. Çok güzel. Cildime uyguluyorum. Bugün uzun zamandır vlog çekmediğim için vlog çekmek istedim. Aslında dün çekecektim ama bayağı koşturmalı bir gün oldu ve hiçbir işimi halledemedim falan. Sinir krizi geçiriyordum. Hatta dün Instagram'dan sordum nasıl bir video istersiniz diye. Ev günlükleri, mutfak günlükleri gibi bir şey ya da dışarı çıkmalı, gezmeli, tozmalı, İstanbul'u keşfetmeli her zamanki gibi. Daha çok ev günlükleri isteniyor ve Merkür Retrosu'ndayız. O beni inanılmaz <laughs> vurdu. Saçma sapan rüyalar görüyorum. Çok kararsızım. Bir sıkıntı çıkıyor, işim rast gitmiyor. Saçmalıklar oluyor. Yapacak çok işim var evde. Dolabıma el atmamız lazım. Kışlıkları hala kaldırmadım ben. <laughs> Dolap büyük olduğu için bir kısma yazlık, bir kısma kışlık koydum. Şimdi gidelim güzel bir kahvaltı yapalım. Bir üstümü değiştireyim. Haftaya Ankara'ya gidiyorum. Burada olmayacağım. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde ben Ankara'da olacağım. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan zaten daha anlık ve aktif olarak sizinle bir şeyler paylaştığım için daha anlık haberdar olabiliyorsunuz. Şenlik var haftaya okulda, ODTÜ'de. Ona gideceğim. Aslında ODTÜ işin bahanesi kızlar geliyorlar Ankara'ya. Bizim ODTÜ'lü tayfa. Onları her zaman bir arada göremediğim için bu bahaneyle ben de gidiyorum. Hem onları görmeye hem şenliğe, böyle hepsi bir arada çıkmış olacak. Güzel olacak. Değişiklik olsun. Birisi uyandı. Muhtemelen İlayda. <laughs> Hadi kahvaltı yapalım. Biraz karanlığa kaldım. Şöyle yapalım. Kuşların cıvıltılarını duyuyor musunuz? Bugün pazar. O yüzden evin önündeki inşaatların hiçbiri çalışmıyor. Çok şükür. Hava da çok güzel. Balkonu temizleyip burada mı kahvaltı yapsak diye düşündüm. Kızlar uyanana kadar burayı biraz temizleyeceğim. Masayı falan sileceğim. Zaten burada bir masa var. Kullanmadığımız için bayağı kirli durumda. Güzel bir pazar kahvaltısı burada.
Following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave. Mm-hmm. It's easier to love when it's you by my side. Shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights. Living In your arms as the years go by. It's easier to love, oh, oh, easier to
Güya dışarıyı yıkadım, temizledim ama içeri geçiş yaptık. Arkada tabii ki Harry Potter oynuyor. Harry Potter dört Ateş Kadehi. Hello. Kahvaltımızı yaptık. Bayağı da bir boş yaptık hatta. Oturduk, kahvemizi bile içtik. Şimdi odaya geldim. Evet, süper. Dolabımı düzenleyeceğiz birlikte. Bir ay sonra falan annemlerin yanına döneriz. Bir ay falan da orada kalırım muhtemelen. Burada derslerim bitiyor. Kalmama neden olacak bir şey yok. Onun yerine yazlık yerde biraz tatil yapıp dinleniriz diye düşünüyorum. Denize gireriz. iki üç hafta sonra kuzenimin nişanı var. O yüzden önce Mersin'e gideceğim. Sonra bir arkadaşımın yanına da uğrayabilirim. Böyle birkaç planım var, umarım bozulmazsa. Onu zaten takipte kalın. İlerleyen videolarda görürsünüz mutlaka vloglarım. Yazın full burada olmayacağım. Ama yine de çok kalın kıyafetlerim var. Mesela kalın hırkalar var böyle. Dolabın genişliği de bayağı var. Onları biraz daha arkaya doğru, önüne de yazlıkları koyacağım. Tüm yazlıklarım burada değil zaten. Bir kısmını yazlıkta annemlerin evinde bıraktım. Artık yazlık gözüyle bakıyorum oraya. En çok kullandıklarımı göz önünde bırakayım istiyorum. Geldiğimde de direkt kışlıkları kullanmayacağım sonuçta. Göstereyim biraz hatta dolabı. Şurayı biraz dağıttım ama. Şurada full hırkalar var. Şu anda kullanılmaz, belki sonbaharda. Burada çok giymediğim sweatshirtlerim var. Hatta bunların bazılarını dolaba da yükleyebilirim ama ayırıp belki Eylül-Ekim gibi yüklerim. Şu an yüklesem satın alınacağını düşünmüyorum. Dolap kullanıcı adımı da bırakıyorum. Ay toz olmuş ya. Bakın videoda görünüyor. Toz mu? Vallahi toz. Buradan çok malzeme almadığım için böyle toz oluyor. Rezalet. Neyse tozunu da alalım. Bu arada ben bazı kıyafetlerimin düğmelerini çıkarmıyorum ya. Etiketi yok ama ben kaybederim diye çıkartmak istemedim. Ama sanırım çıkartacağım yani. Böyle de giyilmez bu. Neyse. Sonra burada böyle yine kalınlar var. Bunu zaten bakın biraz arkaya atmışım. Şuraya şapkaları koymuşum. Yine burada arkaya atmışım. Şurada şeyler var. Atlet ve crop tarzı kıyafetler var. Burayı bir düzenlemek istiyorum. Şurası zaten bayağı karışık. Düzeltebilirsek biraz burayı düzeltelim. Burası dolabımın en karışık yeri. Burada sweatshirtler var ama zaten çoğunu kullanmıyorum şu anda. O yüzden katlayıp kaldırayım. Yerine en çok kullandığım tişörtlerimi koyabilirim. Gömlekler var. Bunları kaldırmayacağım ama şu kalınları kaldırırım. Atkılar var ve bereler. Kalın elbiseler, kalın etekler, üstte süveter var bir iki tane. Bunları kaldıracağız şimdi. Tişörtlerden mesela astıklarım olur. Hem burada yer açılır. Buradan katladıklarımı da buraya koyarız. Kitaplığım da bu ara felaket durumda. Mesela gözlükleri çıkardık tabii güneş arttıkça. Yani çok karışık duruyor. Şuradaki tokalar. Bu tokalara bir şey almam lazım, kutu gibi. Takılarım yine felaket durumda. Yani bura bana aşırı karışık geliyor. Şuradaki kitaplardan eleme yapmak istiyorum. Bunları niye böyle koydum? Gözümü yormasın istedim ya. Öbür türlü hem yazılar görünüyor hem farklı renkteler, farklı yayınlar karışık duruyor. Biraz daha düz dursun istedim. Zaten en sevdiğim yerlerden bir tanesi Harry Potter kısmı. Çok da bir ürünüm yok. Bir tane kitap var, bir de şu asa var. Öyle yani, burası bu şekilde. Şimdi kıyafetlerden başlayalım. Sonra bir yerleri süpüreyim. Hatta çıkardıktan sonra tozunu alayım. Öyle devam edelim. O zaman bunları bir yatağa alalım biz. Sonra bakalım bir gidişata göre şekillensin. Başlıyoruz.
Smile in the Morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave. Mm-mm. It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights.
Ya bir saattir dolabı yerleştirmekle uğraşıyorum. Pişman oldum dolabı dağıttığıma ama düzenledik, bitti. Çok güzel oldu. Size göstereceğim. Ondan sonra kitapla düzenleyeceğiz. Kitaplığın da bir tozunu alacağım. Şöyle bir açayım. Tada! Yazlık kıyafetler olduğu için daha zor duruyor. Önce şuradan başlayalım. Askıdaki sweatshirtleri katladım. Yukarıda topladım. Bu arada kısaca anlatacağım. Sıkılmayacaksınız, söz veriyorum. Pantolonları buraya koydum. Kumaş gibi olanları. Şurada bir iki tane kışlık var ama ayırmak istemedim az olduğu için. Skinny jeansler var. Çok kullanmadığım için üstünde tight'lar var. Burada diğer kullandığım jeanlerim var. Alta hiç ellemedim. Çünkü şu an gerçekten hiç vaktim yok oraya ellemeye. Sonra yapacağım artık. Arkada kışlıklar var. Yazlıklar ince olduğu için kapatmadım. Burada bluzlar var. Şurada dışarıda giydiğim tişörtlerim var. Burada ince, hava soğuk olursa, akşam çıkacak olursam kullanabileceğim tarzda kıyafetleri koydum. Şurada eteklerim var. Spor yaparken giyeceğim altlar, üstler. Aslında burası boş kaldı. O yüzden ne kaldıysa buraya koydum. Askıda da gömlekleri aynen bıraktım. Uzun kolluları yine giyeriz bence. Biraz serin çünkü hava. Yazın yazlıktan döndüğümde yine Eylül-Ekim gibi giyilebilecek duruma gelecek hava. Birkaç tane sweatshirt bıraktım. Ceket almaktansa bazen sweat alıyorum yanıma çünkü. Tişört elbiselerim var. Onları astım. Şöyle bir elbisem var. Saten gibi çok tatlı. Asılabilecek tarzdaki bluzları astım. Üstte de pijamalar, şapkaları koydum. Buranın tozu da alındı ve tamamlandı. Gelelim buraya. Şurayı boşalttım. Tozunu alalım güzelce. Ondan sonra buraya da hızlıca göz atacağız. Yani niye acele ediyorsun Gizem? Zaten evdesin diyebilirsiniz. Bir kek yapmak istiyorum. Muz var evde ve bayağı erimek üzere. Banana bread ya da muzlu bir kek gibi bir şey yapacağım. Reels çekmek istiyorum. İki tane saat dört oldu hava kararmadan. Onu da yetiştirmek istiyorum. O yüzden acele etsek iyi olacak. Kitaplığa geçiyoruz. Hadi bakalım. Hızlan başlıyoruz.
Arms as years go by, it's easier to love. Oh, oh, easier to love. Oh, oh. There's nothing like the way.
Burası zaten çok çabuk bitti. Fazla birkaç malzeme vardı. Onları kaldırdım. Çantalar aşırı dağınık duruyor. Bir garip duruyordu ama şimdi biraz düzene girdi. Zaten alt tarafta botlar vardı. Çoğunluğunu kaldırdım. Sadece alttakiler duruyor. Üst zaten düzenliydi. Bir ara şu kalemlerden de eleyeceklerim var. Daha ne yapayım, yeter. Yoruldum. Hızlıca her gün yaptığım günlük makyajımı yapacağım. Yüzümü toparlayacak bir şey yeterli olacaktır. Bir tanesi şey olacak. Trendyol Mayıs alışverişim gibi bir şey olacak. L'Oreal'in Infallible kapatıcısını uyguluyorum.
Başka bir şey sürmüyorum ben cildime. B B krem olsun, fondöten olsun. Aslında True Match'i almak istiyorum. Serum bazlı bir fondöten var ya, onu denemeyi istiyorum. Kimde görsem çok memnun. Ama yaz geldi ve yazın cildime bir şey kullanmayı sevmiyorum. Pek rahat etmiyorum. Bunu da kapatıcı olarak gözaltıma uyguluyorum. Sivilce lekesi gibi, kızarık gibi birkaç leke var şuralarda. Onlara uyguluyorum. Bir de burun çevreme, bu kadar. Fırçayla dağıtacağım hızlıca. Gözaltıma parmağımla dağıtıyorum. Tamam bence. Bunun üzerine kullanmayı en çok sevdiğim şey, olmazsa olmaz şey, Missha'nın Juicy Pinklerinden C R sıfır iki rengi bendeki bu allık. Aşırı güzel. Bu zamana kadar kullandığım en güzel allık diyebilirim ya. Çok güzel bir renk veriyor. Tam böyle benim istediğim bir renk. Şeftali tonu. Biraz da burnumun üstüne şu fırçada kalanı sürüyorum. Allıktan zarar gelmez. Normalde eğer far sürmeyeceksem bu fırçada kalanı göz kapaklarıma şöyle bir kez geçiyorum. Bir şey istiyorum ama ne sürsek? I Love Revolution'ın şöyle bir far paleti var bende. Zaten genelde bunu kullanıyorum. Şöyle bir şey. Şu rengi katlama bölgeme uygulayacağım. Bir de açık tonlu bir, ışıltılı bir farı göz kapağıma doğru süreceğim. Herhangi bir kahverengi kalemle göz dibime geçiyorum bunu. Çok hafif dağıtıyorum. Uygun fiyatlı bir rimel. Silinmiş yani yazıları. Golden Rose'un bir rimeli. Instagram'da falan hep paylaşıyorum. Rimel de tamam. Kaşlarımı tarayacağım. Trinova kaş vaksıyla tarıyorum. Güzel, uygun fiyatlı bir şey bu. Uzun süre gider yani. Farklı bir markanın daha var. Ecem de onu kullanıyor. Bence o da güzel. Aralarında çok büyük bir fark yok. Sadece bunun kokusu yok. O güzel kokuyor. Highlighter. Klasik paletimdeki highlighter'ı kullanıyorum. Bu bana marka gönderisi olarak geldi. Proxy'nin güneş kremi. Bunu öven de çok, kötüleyen de çok. Bu arada şu highlighter'ı da süreceğim. Bu biraz turuncu alt tonu. O yüzden yanaklarıma doğru sürüyorum. Daha güzel oluyor. Bununla ilgili ne söyleyebilirim? İçeriği çok kötü değilse, çok da araştırmadım şimdi emin değilim. Ton eşitleyici olanı. Ton eşitlemiyor ama o kadar aydınlık bir görüntü sağlıyor ki cildimde makyaj yapacaksam ve dışarı çıkacaksam bu aralar bunu kullanıyorum. Apaydınlık gösteriyor cildi ya. Çok güzel oluyor. Bu arada bakın cildim ne kadar parlak görünüyor. Yanaklarımın üstü falan. Ben bunu on beş liraya mı ne aldım ya? Küçücük bir şey ama hemen bitecek bir şey de değil. Çok lak lak yaptım. Salonu bir hazırlayalım. Şu Reels'ı bir çekelim artık. İki gündür onu çekeceğim. Hala çekemedim. Hazırım. Dudağıma ruj sürdüm. Üstüne Yorkito gloss'um. Salon birazcık dağınık. Dağınık değil de çok çamaşır var. Kurusun diye salona seriyoruz genelde. Bakın. Reels'ların arka planı. Şu koltuğun hemen kenarında çekiyorum bu alanda. Hatta bazen buraya benim odadaki aşk merdivenini getiriyorum. Ring light kullanıyorum ben. Bayağı kullanışlı ama benimki bir tık bozuldu. Artık durmuyor yukarıda. Buraya sabitliyorum telefonu. Kullanışlı oluyor bayağı. Bakın.
Arkası darmadağın. Bir kısa göstereceğim nasıl Reels çektiğimi. Keep and Return Reels'ı. Hangileri kalsın, hangileri gitsin. Ona göre geçiş yapıyorum. Bunu hiç oynatmıyorum ki editlerken düzenleme problemi olmasın. Bu kadar basit aslında Reels çekmek. Sadece sürekli kıyafet değiştirmek çok zor bence. Bu aralar hava aşırı sıcak oluyor. Salonumuz aşırı sıcak. En büyük derdim bu olsun diyorum ve şimdi bir örnek göstereceğim size.
Adore me. I can feel love from miles away.
Bu kadar basit. Şu Reels'ı bitireyim. Ondan sonra bir tane kombin Reels'ı çekeceğiz. Sonra sizinle banana bread yapalım. Sonra mutfağa geçiyoruz. Topladığım odaya dönün bir de şimdi bakın. Müthiş. Ay, su içmeyi unutmayın. Ütü yapacağız. Gömleğimi ütüleyeceğim. İkinci kombini çekeceğiz ondan sonra. Yatağın üzerinde ütüleyeceğim. Evet, ütüden nefret eden biri varsa o da benim. Hiç yapmıyorum. Hiç benlik değil ama tabii ki bu sefer ütüleyeceğiz. Videomu çektim. Kombin bu şekildeydi. Gömlek, altına keten bir şort etek. Bu aralar şu şeye taktım look'a. Kesik çoraplar, altına bu beyaz sneakerlar. Böyle bir kombin oldu. Birazcık yazlık gibi deniz kabuklu bir küpe taktım. Bir de bu çantayı aldım omzuma. Cool oldu bence. Çok hoş bir kombin oldu. Bunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama videoyu yayınladığım güne kadar yayınlamış olurum galiba. Paylaşırım yani. Nasıl bir reels olduğunu merak ediyorsanız yine Instagram'a bakmayı unutmayın. Üstümü değiştireyim. Mutfağa kızlara yardım edeceğim. Dumpling yapıyorlar içeride. Bir videoda yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Onu da hatta bırakayım. Şu köşeden izleyebilirsiniz. Çok lezzetli bir şey. Ben de bir yandan banana bread yapacağım. Güzel bir ev günü oluyor. Verimli bir ev günü.
Şık şık diye direkt bir
Bazlama usulü. <laughs> Buğulandı. Dumpling bilmeyenler için bence şekli görünce anladınız. Aslında bunun kapağını kapatmam gerekiyor da size göstereyim diye açtım. Bizimkinin rengi birazcık esmer çünkü çavdar unuyla yapıldı. Bence gayet güzel olmuş kızlar, elinize sağlık. Gayet de lezzetlidir eminim ki. Hocam selam vermek ister misin? <laughs> Nasıl bir dönüştü? Sesin çıkabilir. Gizemli sesin sahibi kim? Dın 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 dın.
Maral.
<laughs> İlayda çok kameralara çıkmayı ya da fotoğraf çekinmeyi sevmiyor. O yüzden dikkat ediyorum vlog çekerken de. Diyorum ki <laughs> bizim Maral da burada. <laughs> Damla altını izleyenler beni anladı. Şimdi iki yumurta kıracağım. Ee, normalde şekersiz yapılıyor. Aslında normalde şekersiz yapılıyor değil. Şekersiz de yapan var, şekerli de yapan var. Ben birazcık şeker koyacağım. Muzlar baya baya tatlı ama regl dönemimdeyim. Regl döneminde. Ay asla söyleyemiyorum ben o kelimeyi. Regl dönemi. Neyse, P M S'deyim. Bir miktar canım şeker istiyor. Ben de böyle üç yemek kaşığı kadar falan şeker attım. Bunları bir çırpalım.
Bir miktar çırpmamız gerekmekte. Muzlardan bir tanesini soymuştum. Bakar mısınız? Rengi bile değişmiş. Ama bu muz görüntüsünü göstereceğim size. Bu muz çürük değil. Bu kadar ezik olanını almayın marketten ama sapsarı olanları emin olun daha şey oluyor tadı. Yavan oluyor. Bunlar daha tatlı oluyor. Bakın içi, bak bunun bir dışına bakın. Bir şuna bakın. Hiçbir şey yok. Asıl şekerli hali bu. Aslında bu spor yapanların falan pek tüketmesini önermedikleri türde bir şey. Bu bir şey oranı fazla oluyormuş. O yüzden aslında müthiş sağlıklı değil. Bu ikisini eziyorum. Bir taneyi de üç tane muz kullanacağım. Üstüne kesip koyacağım. Ecem bundan yiyecek mi?
Yiyeceğim. Şeker atarsın.
Ecem'in şekersiz şeylere alerjisi var da.
<laughs> Varmış gibi davranıyorsun yani.
Şekersiz bir şey tüketemiyor. Onun için bir kaşık bile yeter. Yeter ki şeker koy.
Şekersen.
Gelelim kuru malzemelere. iki su bardağı un. Bir tane kabartma tozu koyuyorum. Bir tane de vanilin koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın ama kendime göre koyuyorum eleyerek. Ya tarçının yakışmadığı bir şey söyleyin bana. Tatlı. Müthiş gidiyor. Kokusu da müthiş. Sıvı yağ koyacağım. Tereyağı diyor da bence sıvı yağ daha iyi ya. Tereyağı bir de ağır. Çok güzel oldu.
Demeden.
Tadına bakma şimdi bak. Sonra beğenmeyeceğim. Böyle daha mı güzel şu an?
Evet, hep küçükken annem kek yaparken yiyordum ya.
Ben hiç sevmem biliyor musun çiğ keki. Son olarak cevizleri ekliyoruz ama bu ceviz az, o yüzden biraz daha ceviz kırıyoruz. Bunu şöyle kaba. Klasik zaten banana bread kabı. <laughs> Şöyle bir kıvamı var bakın. Bayağı koyu aslında. İnşallah kabarır. Kabarmazsa çok ince bir banana bread olacak. Şarjım da bitiyor, o zaman hemen bitirelim. Şimdi muzumu ortadan ikiye bölüyorum. Bir ara ne kadar popülerdi bu ya, değil mi? Bir sağlı bir sollu üstüne koyuyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına koyuyoruz. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Bakacağım. Şarjım bitmek üzere. Bunu şarja bırakıp yemeğe kaçıyorum. Hadi fırına. Hadi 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 hadi. Tada! Kekimiz pişti. Biz dumpling'i yedik. Ben o sırada çekemedim. Şarjım az olduğu için şarja takmam gerekti. Şöyle çıkartalım. Kesebiliriz. Çok güzel görünüyor.
It's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as years go by.
Dostlarım, bana inanılmaz bir bitkinlik çöktü ya. Kalkıp bir bitki çayı yapayım. Yorgunluğuma iyi gelir. Bir sürü şeye koşturdum ya. Yorgun hissediyorum. Tam şu şekil bakın. Oturup film izleyeceğim. Biraz dinleneyim de belki makyajımı çıkartırız birlikte ama söz vermiyorum. Midemde ağrı var. Hamur işi yedik ya. Galiba oturdu mideme. Dumpling yiyince hep böyle oluyor ya. Hadi biraz dinlenmece.
Alerjim arttı. Makyajımı çıkarmaya gidiyorum ama sizi yanımda götürmeyeceğim. Neden diye sorarsanız oranın ışığı yanmıyor zaten. Zor olacak yani orada bir şeyler göstersem falan. Çok merak ediyorsanız eğer bununla ilgili bir reels çekmiştim <laughs> yine. Instagram'a bakabilirsiniz. Bugünlük böyleydi. Erken yatmak istiyorum. Yani sabah koşuya çıkabilirim. Uzun zamandır spor yapmıyorum. Salı günü bir seyahatim var. O yüzden yarın valiz hazırlayacağım. Siz biliyorsunuz zaten nereye gideceğimi söylemiştim videonun başında. Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone değilseniz tabii ki önce buraya abone olun. Söyleyeceklerim bu kadar. Böyle vloglar çekmeyi özlemişim. Zaten salı gününden itibaren arkadaşlarımla görüşeceğim. Üniversiteden Semra, Merve zaten çocukluk arkadaşım. Onlarla da güzel güzel videolar çekeceğiz. O yüzden takipte kalın mutlaka. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mm-mm. It's easier to love. Oh.